Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda İzan, profesyonel yaşam koçu ve enerji terapistiyim. Bugün sizlere güvensizlik duygusundan bahsedeceğim. İnsanların en gereksinim duyduğu duygulardan biri de güvendir. İnsanların yeme, içme ihtiyaçları kadar güven duygusuna da gereksinim duyarlar. Ama günlük yaşamımız içinde güven duygusuyla ilgili belli sorunlar yaşarız. Bebek ilk doğduğu zaman anneden aldığı koku ya da duyduğu ses ile onda güven duygusu arar. Kuralcı, baskıcı, otoriter, ilgisiz, denetleyici olan ailelerde genelde çocuklar güven problemi yaşarlar. İlk güven sorunu ailede başlar. Bu tarz çocuklar genelde pasiftirler, arka planda kalırlar, içe dönüktürler. İkili ilişkilerinde arkadaşlarının fazla etkisi altında kalırlar. Bu çocuklar büyüyüp de evlendikleri zaman bayan ya da erkek olsun gene ikili ilişkilerinde yani evliliklerinde problemler yaşarlar. Güven problemi evlilikte aldatılma korkusu, kaygı bozukluğu, terk edilme korkusu, şiddet korkusu ve aşırı baskı altında tutmaya kadar sebebiyet verir. Güven tüm hayatımızı etkileyen bir duygudur. Sizin de güvenle ilgili problemleriniz varsa sizleri seanslara davet ediyoruz. Bizlerden alacağınız seanslarla aslında güven duygusunun bilinç altında yatan duygusunu, düşüncesini bulup onu olumluya dönüştürüyoruz. Peki benden profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği ve enerji şifa seansları alabilirsiniz. Seans ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 0208. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.